Niye konuşmuyorsun? Çok basit bir soru sordum sana. Leyla dur.
Ne oldu?
Cevap vermiyor.
Bu ne saçmalık ya?
Leyla. Bana gerçeği anlatmazsan olmaz. Sana nasıl güvenirim bir daha?
Bırak beni.
Ne olur konuş. Öğrendiklerim doğru mu?
Kim anlattı? Kim?
Kimin anlattığının ne önemi var? Doğru mu değil mi? Necla ile ilgili söylenenler, abin için söylenenler.
Evet. Kardeşim kocamla gitti, evet. Bunu mu soruyorsun? Abim bankayı dolandırdı. Hapis yattı. Bunları mı anlattılar sana? Doğru. Ne yapacaksın şimdi? Annenler artık istemez beni, değil mi? Al bunu da. Böyle olacağını biliyordum.
Ama sen bana yalan söyledin.
Leyla? Ne oldu tatlım?
Bırak be.
Ne yaptın kardeşime? Söyle, ne yaptın?
Ben hiçbir şey yapmadım.